Ee, öncelikle skordan dolayı çok üzüntülüyüz. Bize hiç yakışmadı bu skor. Ee, beklemediğimiz bir skordu. Ee, rakibimiz kendi oyununu bize kabul ettirdi. Ee, üstün oynadılar. Fakat bizim de e, iyi oynadığımız bir periyot vardı. Orada oyunu e, çevirebilirdik. Fakat kırmızı karttan sonra e, oyun disiplininden de uzaklaşınca e, istemediğimiz bir skorla karşılaştık. E, üzüntülüyüz. E, ama önümüzde telafi edebileceğimiz bir maç var. Konya maçı. Şimdi ona hazırlanacağız. İnşallah e, bu kötü oyunu ve skoru orada telafi ederiz diye düşünüyorum. Oyunun genelinde dediğim gibi rakibimiz e, geriden oyun kurarak hiç başlamadı zaten. Hep uzun toplar ve kazandığı ikinci toplarla e, biz e, hızlı hücumları e, kullandı. E, biz ikinci topları kazanamayınca rakibimizin e, bu oyunu dediğim gibi biz de e, çok fazla karşılık ve cevap veremedik. Burada biraz sıkıntılar çektik. Bayağı e, bir de çıkarken kaptırdığımız toplar e, rakibimizi bu konuda e, etkili olduğunu düşünüyorum. Tamam.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Şama.
Hazır mıyız? İyi akşamlar. Teknik direktörümüz Stanimir Stoilov maçı değerlendirecek. Ardından sorularınız varsa alırız. Yes coach.
Okay, it's a good game for us, for us, good win. We deserve to win because we play better. Especially first half, we have our aggression, our dynamics. We create the, the chances. Uh, I think uh, we must be much better in this uh, game. When I see before the game that Kasımpaşa only team who doesn't lose away, he, normally we have good respect for him because Kasımpaşa is good team. Uh, our uh, young, uh, our young team, young players, uh, I always worry when we, we play, but we showed a good uh, level today.
Kesinlikle bizim adımıza iyi geçen bir maçtı ve iyi bir galibiyetti. Bugün sahada kesinlikle daha iyi oynayan taraf bizdik ve e, bu galibiyeti kesinlikle hak ettik. Özellikle ilk yarıda e, çok daha agresif ve çok daha dinamiktik ve çok daha e, iyiydik. Maçtan önce aslında Kasımpaşa'yı değerlendirdiğimizde onlar daha önce deplasmanda kaybetmemiş bir takımdı ve biz de onlara e, saygı duyduk. Gerçekten iyi bir takım ama biz bugün kesinlikle daha iyi olan takımdık ve kesinlikle kazanmayı hak ettik. Biz genç oyunculardan kurulu bir takımız. O yüzden sürekli ayaklarımızın yere basması gerekiyor ve sürekli bugünkü gibi iyi bir seviye, iyi bir oyun seviyesi göstermeliyiz. Umarım e, bu galibiyet kesinlikle oyuncularımızı E, sanki her şeyin sonuymuş gibi e, bir düşünceye sokmaz. Kesinlikle böyle bir rehavete kapılmayız. Çünkü biz genç bir takımız. Kesinlikle her gün gelişmeli ve kendimizi e, kendimizi geliştirmek adına her şeyimizi vermeliyiz. Şu anda kesinlikle sakin olmalı ve aynı şekilde disiplinli bir şekilde çalışmaya devam etmeliyiz. Ee, şimdi ilk yarıda olduğu gibi çalışmaya ve bu şekilde kendi oyunumuzu sahada sergilemeye devam etmeli ve taraftarlarımızı aynı şekilde mutlu etmeye devam etmeliyiz. Çünkü bizim için onlar e, çok değerli. Taraftarlarımızın e, mutlu olması çok önemli ve aynı zamanda taraftarlarımız, e, bütün kulüp, bütün çalışanlar, oyuncular, bizler, hocalar, e, yöneticilerimiz birlik beraberlik içinde çalışmaya devam etmek, kazanmak ve mutlu olmak bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi bizim her zaman taraftarlarımızı ve bu güzel aileyi mutlu etmek gibi bir zorunluluğumuz var ve bunu sürekli başarmak adına çalışmaya devam etmeliyiz.
Uh, beginning of the season, I put the target little bit high maybe, but I believe so much the family of Göztepe. I believe so much the younger players, he players, uh, he, he players from Göztepe. For this I want to be, I trust him. For this I up the, the target. Normally we this is two big uh, injuries, big loss for us is Souley, is Fofana, two great players.
Sezon başında belki de hedefi biraz e, yüksek koymuş olabilirim ama e, bunu ben Göztepe ailesine, bu güzel Göztepe ailesine ve genç oyuncularımıza çok güvendiğim için yaptım. E, fakat tabii ki e, yaş- e, yaşadığımız yolculuk sırasında bazı şanssızlıklar yaşadık. Sole, Fofana gibi e, çok şanssız sakatlıklar yaşadık. Onlar bizim adımıza gerçekten e, muhteşem ve Kubilay da aynı zamanda gerçekten çok değerli ve e, muhteşem oyuncular.
Kubilay, I forget. Kubilay, I forget.
E, şimdi bunların yerini doldurmamız gerekiyor. Bugün itibariyle e, transfer sezonu açıldı ve biz de yakın zamanda minimum bir santraforu e, getirmek istiyoruz. Ama e, tabii ki de e, Miami'den Messi gelmeyecek. E, genç, Göztepe'ye katkı sağlayacak, aç, gelişmeye açık bir oyuncu gelecek. Burada taraftarlarımızı ve bu aileyi mutlu kılacak ve sürekli e, bizimle beraber savaşacak bir oyuncu gelecek. Benim de zaten e, işim bu tarz e, gelişime açık oyuncularla çalışmak ve bu gelişimi sağlamak.
Başka sorusu olan var mı? Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.